Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü oynayan oyunculara nasıl geçeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Üçüncü bölüm versiyonu biraz geç gelebilir çünkü daha bitiremedim. Ama bitince tık diye getireceğim. Bu arada işte bu videoları Mega Kumbara açılımı videosunu yaptığım gün atıyorum. Çekiyorum. Ay yani çekiyorum. Bunları CapCut'tan bir şeyler yaparak yani fotoğraflarını falan yaparak her gün size video yükleyeceğim. Hazır olsunlar. O zaman bölümümüze başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben sessiz dinlemek isteyenler için de bir video göstereceğim. Onu açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce burada geliyorsunuz ve burası çıkıyor. Burada duruyorsunuz ve kapıyı tıklatabilirsiniz. Bakın bu ses duyduktan sonra açılıyor, tamam mı? Burada böyle bir şey var. Zaten burayı biliyorsunuzdur. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için diyorum. Burada merdiven var. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bakın tam buradan. Hemen şurayı çekiyoruz. Şimdi komşumuz bizi kovalıyor. Ben buradan dönüp falan yapacağım arkadaşlar. Bir şeyler yapacağım ben. Sizin için yapacağım. Bakın sizin için. Şu an kendime riske atıyorum. Heh. Komşum arkamdayken hemen şunu çektik arkadaşlar. Çektik, çektik, çektik. Hiç sorun yok. Şimdi komşumun evine girmem gerek. Şimdi arkadaşlar o iki, şimdi burayı çektikten sonra salondaki orayı çekeceksiniz. Tamam mı? Şimdiki amacımız komşumuz orada. Bizi görsün bu arada. Nereden geleceğine doğru gideceğim ben çünkü. Bakın ha buradan geliyor hemen. Arkadaşlar yakalandım ben. Siz yakalanmayın. Şimdi arkadaşlar ben hemen komşu. Şimdi arkadaşlar orayı ben alamadım. Nasıl alacağınızı göstereyim bakın. Şuradan çıktık, buradan çıktıktan sonra şuraya doğru gidiyorsunuz. Yani sağ tarafa doğru gidiyorsunuz. Bakın burada bir tava var, tamam mı? Bu tavayı alıyorsunuz. Arkadaşlar görüldük, Allah. Allah Allah. Ben hemen çömeleyim şöyle de komşum görmesin beni. Kör bu arada komşumuz.
Arkadaşlar ben şimdi buzdolabının burasını açıp bunu alıyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Kaçıyoruz arkadaşlar hemen. Ben kaçayım şöyle, hatta çömeleyim. Siz de çömelebilirsiniz. Bu zıplama tuşuna basın tutun, çömeliyor zaten. Şimdi komşumuz bizi duymasın. Ben bu arada size video arkadaşlar sessiz videodaki gibi yapacağım. Bakın burayı açıyoruz sonradan. Şimdi arkadaşlar burayı açtıktan sonra bakın bunu bırakabilirsiniz. Bu arada bunu atabilirsiniz. Artık bununla işiniz kalmadı. Orayı açmak için kullanacaksınız. Şimdi bakın burada boru var. Bakın oradan girip buradan atlıyorsunuz. Ses geliyorsa gerçekten şu an harbiden özür dilerim. Komşumuz nerede? Komşu üst arkadaşlar, neyse. Komşu orada dursun. Sorun yok. Bakın siz buradakini açıyorsunuz. Tamam, buradaki şeyi açtınız ya. Artık o üç açtık. 3 tane şeyi açtıktan sonra arkadaşlar hemen buradaki vana patlamış oluyor artık. Suya dayanamıyor. Ve vanayı alıyorsunuz, tamam mı? Vanayı aldıktan sonra burada böyle bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Ben size kırmızı anahtarlı bitişi yapıyorum. Yani bu daha iyi. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Tamam mı? Buradan atlıyoruz. Sonra buradan da atlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu şu buzdolabından aldığımız şeyi aldıktan sonra da buradan alabilirsiniz. Önlem almıştı. Ben size gördüğüm gibi yapıyorum dediğim gibi. Şimdi hemen şunu alayım. Bu arada arkadaşlar 2 dakika kapımı kapatıyorum. Bekleyin. Tamamdır, şimdi hazırız. Şimdi bakın bunu buraya koydunuz ya. Bunu çeviriyorsunuz dokunup. Ve burada su akıyor. Tamam mı? Bunu alın sonra. Sonra arkadaşlar bakın burada çok dikkatli olmanız gerek. Buradan koşup şuradaki yere atlamanız gerek. Ben yapamadım. Ama yapacaksınız. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz ya. Tam noktasındasınız. Koşuyoruz. Olmadı ya yine. Siz atlarsınız arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Ha, bakın buraya geldikten sonra yaptık arkadaşlar. Yaptık. Bir şekilde yaptık işte. Heh, şimdi ben atlayacağım. Allah senin. Heh. Heh. Tamamdır, geldim arkadaşlar. Sorun yok hiç. Bunu çekiyoruz sonra. Buraya bunu yapıştırdıktan sonra. Ve bunu aldınız ya arkadaşlar. Bakın burada parlaklık var. Bunu gece yaparsanız daha iyi olur. Şimdi burada bir şey vardı. Ha. Bu ne? Aa, bu var. Oğlum burada bir şey vardı ya. Bir şişe vardı. Gazoz şişesi falan vardı. Ha, burada. Ben bunu aldım. Siz belki farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bu camı kırıyoruz, tamam mı? Sonra buradan atlıyorsunuz. Bu kapıyı açıp kapatıyorsunuz. Bu komşu görürse diye. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oradaki şeyi unutmuşum. <gasps> Ananı avradım. Ay arkadaşlar vallahi unuttum. Neyse. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Oraya özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Oraya çektikten sonra arkadaşlar buradan çektiniz ya, vanayı alıyorsunuz, geri kaçıyorsunuz. Şu an burada basketbol topu var. Bunun da camı daha kolay kırabilirsiniz. Hadi. Şimdi kapıyı kapatalım. Şimdi kapıyı kapatıyorsunuz, tamam mı? Buraya vanayı koyuyorsunuz, çeviriyorsunuz arkadaşlar. Siz benim gibi hata yapmayın. Burayı sonra arkadaşlar bakın vanayı koyduktan sonra burayı kırmızıya çekiyorsunuz. Yani sıcak. Şimdi bunu buraya aldık. Hiçbir şey yok, tamamdır. Şimdi sonra buradan gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Buradan gittikten sonra arkadaşlar burada komşumuzun elektrik şalteri var. Burayı kapatıyoruz. Aşağı indiriyoruz. Biz gördük komşumuz arkadaşlar. Siz görmezsiniz. Siz görmezsiniz. Geliyor mu lan? Yok. Neyse arkadaşlar buradan çıktıktan sonra buraya atlıyorsunuz ve yavaş atlayın. Çünkü buradan hızlı gidiyor karakter ve buraya düşüyor. Bunu böyle yapıp bunu çekiyorsunuz ve su gidiyor, tamam mı? Tamamdır, artık çok az kaldı bitirmemize. Buradan sonra buraya atlayabilirsiniz. Ben isterseniz atlamayabilirsiniz. Yani komşu uzaklaştığına göre artık rahatça gidebiliriz buradan. Buradaki işimiz bitmiştir. Şimdiki yapacağımız şey arkadaşlar bu kapıyı açıyoruz, kapatıyoruz. Komşumuz görmemeli. Şimdi buradan gidiyoruz. Dikkat edin şu kapının şuraya takılmaya dikkat edin. Ben takılıyorum bazen. Buradan geldik ya arkadaşlar. Burada şey var. Gördüğünüz gibi kürek var. Bu suyu kapat gitmiş oluyor. Bu da burada duruyor. Hiçbir bokumuza yaradığı yok. Bazen belki şey yarayabilir. Neyse. Arkadaşlar şimdi bakın burayı açalım. Bence. Önlem amaçlı. Koyalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu kürekle artık bir işimiz var. <coughs> Biraz üşüttüm de arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebilir. O yüzden. Üzgünüm. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen buradan atlıyoruz. Buradan atladıktan sonra bu kürekle burayı kazıyoruz. Tamam mı? Burayı kazdıktan sonra burada bir anahtar var. Bu anahtarı alıyoruz ve koşuyoruz. Buradan tekrar çıkıyoruz. Ve aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Ama bu sefer farklı versiyon. Gerçekten bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım sizin kadar. Buradan gidelim ki daha hızlı olsun yalnız. Kapatalım. Her an görebilir bu komşu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen buradan atlıyorum ben.
Şimdi bakın burayı açıyoruz, tamam mı? Bunu artık fırlatabiliriz. Bunda işimiz kalmadı. Bakın arkadaşlar, bu kapıyı açabilirsiniz ya da bu kapıyı açabilirsiniz. Burayı açmanız daha mantıklı olur. Burayı için diyorsanız aşağıda biliyorsunuz bir tuvalet var, banyosu var komşumuzun. Orada oyuncak var ya, oyuncağı alabilmeniz için. Ama orada o levyeyi almanıza hiç gerek yok. Ben size orijinal geçiş yapacağım. Burayı açın. Neden açın diyorum? Çünkü anlarsınız şimdi. Bakın. Bakın burası şimdi açılmıyor değil mi? Açılmıyor arkadaşlar ama biz eğer bu kapıyı itersek, hemen itelim şöyle. İttik ya arkadaşlar. Şimdi bakın ne olduğunu anlayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi kapı açıldı ama şu anlık işimiz yok. Birazdan olacak. Buradan çıkıyoruz, tamam mı? Bu arada arkadaşlar bu oyunu sabah mı oynayacaksınız, akşam mı oynayacaksınız ona göre. Yani sabah oynuyorsanız sabah oyunda yakalanıp sabah olması gerek. Çünkü öyle giriyorsunuz. Akşamsa istediğiniz şeyler olabilir. Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Dikkat edin, buraya düşmeyin, çok zor çıkılıyor. Sonra buraya çömeliyorsunuz. Buraya vanayı koyuyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz ve su akıyor. Bu arada arkadaşlar suyu koyduktan, vana suyu dökütmeye başladıktan sonra sakın buradan çıkmayın çünkü nedenini anlarsınız. Şimdi bakın. Bakın dolmuyor böyle. Bir taraf durunca doluyor. Evet, buradaki işimiz bitmiş durumdadır. Şimdi arkadaşlar buradan iniyoruz ve buradan gidiyoruz. Burayı buz yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Burayı buz yaptık ya. Burası artık buz. Bu arada arkadaşlar burada zaman geçebilirsiniz, bakın. Çok eğlenceli, neyse. Burayı açıyoruz. Ve evet arkadaşlar oyunumuz bitti. Burayı açtık. Ve kırmızı anahtar var karşımızda. Bu arada arkadaşlar oyun yapımcıları burayı çok güzel yapmış. Çok güzel görünüyor böyle. Neyse hemen gidelim. Tamamdır. Artık kaçabiliriz arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar komşumuzun evinden kaç. Nasıl gelecek ki? O komşum beni nasıl gördü lan? Abi komşunun buraya gelmesi imkansız bu arada, farkındasınız değil mi? Kapı deliğinden bakalım arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar kırmızı anahtarı aldıktan sonra komşuya oyunda evden hangi zaman çıkmak istiyorsun? Yani akşam mı? Sabah 7 gibi mi? Yani oyundaki şu an olduğumuz saat var ya. Bakın hatta örnek vereyim. Ha bakın böyle bir saatte mi? Yoksa normal sabah, yoksa birinci bölümdeki sabahta mı? Yoksa akşam mı? Yoksa ikindi mi? İkindi mi? İkindi mi? Yani saat 5 gibi. What the hell? Açalım kapıyı.
Arkadaşlar şimdi buraya bunu atıyoruz buraya. Bunu çekiyoruz ve koşuyoruz. Komşumuz bizi gördü. Aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç, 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 aç. Yakalandık arkadaşlar. Neyse, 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 sorun yok. Ben zaten oyunda şu an böyle çıkmak istiyorum. Ve oldu. Komşu. Gel buraya, gel. Sen gel hadi, gel, gel hadi. Hop böyle kaçabilirsiniz. Tabii ki neyse. Ve arkadaşlar böyle kaçıyorsunuz. Ve bölümümüz bitiyor. İsterseniz ana sahne izleyin, isterseniz izlemeyin. Bakın geçme tuşu var. Ben izleyeceğim, ben seviyorum. Bu müziği seviyorum çünkü. Ve bölümümüz burada bitiyor arkadaşlar. Ve sessiz izlemek istiyorsanız arkadaşlar, bakın dediğim gibi sessiz izlemek istiyorsanız hemen YouTube'a giriyorsunuz. Sonra arama yerine Hello Hello Neighbor yazıyoruz, tamam mı? Buradan sonra arkadaşlar devam ediyoruz yazmaya. Dur hemen Chapter 2 diye bir şey çıkıyor karşımıza. Bakın burada The Gaming World diye bir şey var değil mi arkadaşlar? İşte bu benim gösterdiğim yolun aynısını gösteriyor. Sessiz versiyon tabii. Siz ya onu izleyin ya da bunu izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. 3. bölümde atacağım. Size söz veriyorum. Bay bay.